Kurulup ömrünü ilkbaharında, dalından çiçekler açar yanında.
Olarak geleneksel olarak tekne orucu etkinliğine önem veriyoruz. Ee, bu sene de çocuklarımızı sevindirmek adına, onlara e, oruç sevgisini, Ramazan coşkusunu yaşatmak adına e, bugün e, Siirt Üniversitesi e, kampüsü bahçesindeyiz ve bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Buradaki amacımız manevi birlik, beraberliği sağlamak, çocuklarımıza e, Ramazan e, sevincini yaşatmak, oruç alışkanlığını e, alıştırmak. E, bu şekilde onları sevindireceğiz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de onların mutluluğunu beraberce paylaşacağız.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Hayye ala salah. Hayye ala salah.
Tamam. Hadi, hadi başla oğlum. Bir sen akşam yaptın.